Madem hepiniz gülüyorsunuz, millet niçin gülmüyor? Madem siz mutlusunuz, milletiniz niçin mutlu değil? Eskiden elinizde bir sopa vardı. Neydi efendim? İttifak yapacağız. Efendim bu altılı masanın üzerindeki gölgeyi gerçekten doğru işaret ederek Kandil'in gölgesi olabilir. Bu H D P'nin yöneticileri Kandil'in eş başkanı olabilir. Doğrudur. Ben hala aynı yerde duruyorum. Siz aynı yerde durmuyorsunuz. Ben masadan kalktığım yerde duruyorum. Siz orada durmuyorsunuz. Ben vatanıma, milletime, dinime, devletime, kavlimi sabitlediğim yerde duruyorum. Hiç sallanmadım bir milim. Ama siz değişiyorsunuz devamlı. İttifak değiştiriyorsunuz, partner değiştiriyorsunuz, ortak değiştiriyorsunuz, dil değiştiriyorsunuz. Her şeyinizi değiştiriyorsunuz. Cevap vereceksiniz. Ne oldu size? Neyi savuşturuyorsunuz? Hangi tehlikeyi savuşturuyorsunuz? Şimdi herkes eşleştiğine göre, muhalefet iktidar beraber olduğuna göre, şimdi memlekete bir muhalefet peşine bir iktidar lazım. Memleketi yönetemiyorsunuz. Memleketi yönetemiyorsunuz. P Y D'ye devlet kuracaklar. Haseki Erbil'e kardeş yapacaklar. Barzani Talabani'yi barıştıracaklar. Hepsini birleştirecekler. Büyük Kürdistan diye bir lakırdının altına İsrail'e şemsiye olacaklar. Göreceğiz bakalım. Göreceğiz bakalım. Bu memlekette sadece siz mi millet hassasiyeti taşıyorsunuz, yoksa milletin evlatları var mı? Bu memlekette devletin, milletin istikbaline sadece siz mi kol kanat geriyorsunuz, yoksa böyle diyerek sebep olduğunuz acılara biz mi son vereceğiz? Göreceğiz bakalım. Allah kerimdir. Allah kerimdir.